Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere Osmanlı Yükseliş Dönemi'nin önemli olaylarından bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Osmanlı Yükseliş Dönemi. Fatih Sultan Mehmet, İmparatorluğun kurumsallaşması, İstanbul'un fethi, bin dört yüz elli üç. Sevgili gençler, bu fetih sadece coğrafi değil, çağ açıp çağ kapatan evrensel bir olaydır. Osmanlı'yı bir beylikten Cihan İmparatorluğu'na taşıyan temel adımdır. Kayseri Rum unvanı, Fatih, bu unvanı alarak sadece bir padişah değil, Roma İmparatorluğu'nun mirasçısı olduğunu ilan etti. Bu, Batı üzerinde diplomatik hak iddia etme amacını gösterir. Kırım'ın fethi, bin dört yüz yetmiş beş. Kırım'ın alınmasıyla Karadeniz kesin olarak bir Türk gölü haline geldi. Unutmayın, bu, Rusya'nın güneye inme politikasını yüzyıllarca geciktiren kritik bir stratejik hamledir. Mora ve Trabzon'un yıkılışı, bin dört yüz altmış bölü bin dört yüz altmış bir, Fatih, bu iki harekatla Bizans'ın son kalıntılarını temizledi. Bu, Avrupa'nın Osmanlı'ya karşı Hristiyan birliğini kullanma ihtimalini ortadan kaldırdı. Karamanoğulları mücadelesi, Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni, A T S B, kurma yolunda, en büyük rakip olan Karamanoğullarından toprak alarak A T S B'ye yönelik kararlılığını gösterdi. Otlukbeli Zaferi, bin dört yüz yetmiş üç, güçlü Akkoyunlu Devleti'ni yenerek Doğu Anadolu'daki Osmanlı hakimiyetini kesinleştirdi. Artık Osmanlı'nın doğu sınırı güvence altındadır. Venedik Savaşları ve Kapitülasyonlar, bin dört yüz yetmiş dokuz, Venedik'e verilen ilk ticari ayrıcalıklar, Avrupa'daki Hristiyan birliğini bölme stratejisini başlattı ve Akdeniz ticaretini canlı tutma amacı taşıdı. Kanunname-i Ali Osman, bu, Osmanlı'nın ilk yazılı hukuk metnidir. İdari, mali ve ceza hukukunu düzenleyerek devleti kurumsallaştırdı. Kardeş katli yasası, Nizam-ı Alem, evrenin düzeni, ilkesi gereği, taht kavgalarını önlemek ve merkezi otoriteyi mutlaklaştırmak için kardeş katlini yasallaştırdı. Müsadere sistemi, devlete ait mallara el koyma, müsadere sistemi, güçlü ailelerin ve ayanların ortaya çıkışını engellemeyi ve merkezi otoriteyi korumayı amaçladı. Divan protokolü, Fatih'ten itibaren divana Vezir-i Azam'ın başkanlık etmesi kuralı getirildi. Bu, padişahın gücünü sembolik olarak yüceltti. Devşirme sistemi, yüksek makamlara devşirme, kul kökenlileri getirerek, Türk kökenli ailelerin gücünü dengeledi ve merkeze bağlı bürokrasi oluşturdu. Topkapı Sarayı, devletin yönetim merkezi, eğitim ocağı, enderun ve protokol alanı olarak inşa edildi. Burası Osmanlı'nın yeni ihtişamını temsil ediyordu. Cülüs Bahşişi, bu bahşişin yasal hale getirilmesi, Yeniçerilerin bağlılığını sağlamlaştırmayı ve tahta geçişi meşrulaştırmayı amaçladı. Sahn-ı Seman, İstanbul'daki en yüksek seviyeli eğitim ve bilim kurumlarıydı.
İstanbul'u İslam dünyasının en önemli bilim merkezlerinden biri yapma hedefi güdüldü. Ali Kuşçu, Semerkant'tan gelen bu büyük bilim insanı, matematik ve astronomi alanında Osmanlı bilim hayatına büyük katkı sağladı. Otranto Seferi, bin dört yüz seksen, İtalya'daki bu fetih, Roma'yı alma tehdidini ortaya koyarak Avrupa'da büyük paniğe yol açtı. İkinci. Bayezid, kaosun habercisi. Yükselme içindeki duraklama, fetihlerin yavaşlaması ve Cem Sultan olayının yol açtığı kayıp zaman nedeniyle bu dönem bu şekilde anılır. Cem Sultan olayı, bir iç meseleyken dış meseleye dönüşen bu olay, Osmanlı'yı diplomatik olarak zora soktu ve padişahın batıya sefer yapmasını engelledi. Şahkulu İsyanı, bin beş yüz on bir, Safevi Devleti'nin Anadolu'daki Şii propagandası sonucu çıkan bu isyan, merkezi otoritenin Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da zayıfladığını gösterdi. Yeniçeri İsyanı, Bayezid, Yeniçerilerin zorlamasıyla tahttan indirilen ilk padişahtır. Bu olay, ordunun siyasete karışma gücünün tehlikeli boyutlara ulaştığını gösterir. Yahudi göçü, bin dört yüz doksan iki, İspanya'dan gelen Yahudilerin, Seferat, Osmanlı'ya yerleştirilmesi, hem hoşgörüyü hem de ticaret ve zanaatta yetkin nüfus kazanımını sağladı. Yavuz Sultan Selim, Halifelik ve A T S B'nin sonu. Doğu odaklı siyaset, Yavuz, Safevi ve Memlük tehlikesini öncelik alarak tüm dikkatini ve askeri gücünü doğuya yöneltti. Çaldıran Savaşı, bin beş yüz on dört, bu zafer, Safevi tehlikesini geçici olarak ortadan kaldırdı ve Doğu Anadolu'daki Osmanlı hakimiyetini kesinleştirdi. Turnadağ Savaşı, bin beş yüz on beş, Dulkadiroğulları Beyliği'ne son verilmesiyle A T S B kesin olarak sağlandı. Bu, Osmanlı'nın artık sadece bir beylikler birleştiricisi değil, tam bir imparatorluk olduğunun kanıtıdır. Mısır Seferleri, bin beş yüz on altı ila bin beş yüz on yedi, Memlük Devleti'ni yıkarak Mısır, Suriye ve Hicaz'ı Osmanlı'ya bağladı. Bu, Osmanlı'nın ekonomisini ve siyasi itibarını zirveye çıkardı. Ridaniye Zaferi, bin beş yüz on yedi, bu savaşın kazanılmasıyla Memlük Devleti tamamen yıkıldı ve Venedik, Kıbrıs için ödediği vergiyi artık Osmanlı'ya ödemeye başladı. Halifeliğin geçişi, halifelik makamı Osmanlı Hanedanı'na geçti. Bu, Osmanlı'nın İslam dünyasındaki lideri olduğunu resmileştirdi. Kutsal emanetler, Mekke ve Medine'nin de Osmanlı'ya katılmasıyla, kutsal emanetler İstanbul'a getirilerek, halifelik kurumunun manevi gücü artırıldı. Baharat yolu, Asya'dan gelen bu ticaret yolu Osmanlı kontrolüne girdi, ancak coğrafi keşiflerin etkisiyle beklenen ekonomik fayda sağlanamadı. Hazine simgesi, Yavuz'un hazineyi kendi mührüyle kilitlemesi, Osmanlı'nın mali gücünün o dönemki zirvesini sembolize eder.
Kanuni Sultan Süleyman, zirvedeki güç. En parlak dönem, Kanuni'nin kırk altı yıllık saltanatı, Osmanlı'nın en geniş sınırlarına ulaştığı ve Avrupa'da mutlak güç olarak tanındığı dönemdir. Belgrad Fethi, bin beş yüz yirmi bir, Orta Avrupa'ya ilerleyişin kapısı açıldı ve Macaristan ile doğrudan temas kuruldu. Rodos'un fethi, bin beş yüz yirmi iki, Akdeniz'deki korsan faaliyetlerinin merkezi olan Rodos'un alınmasıyla Akdeniz ticaret yolları güvence altına alındı. Mohaç Zaferi, bin beş yüz yirmi altı, Macar ordusunu iki saat gibi rekor sürede yendi. Bu, Osmanlı'nın Avrupa'daki gücünün ne kadar hızlı ve etkili olduğunu gösterir. birinci. Viyana Kuşatması, bin beş yüz yirmi dokuz, kuşatmanın başarısız olması, Osmanlı'nın lojistik ve iklim şartlarıyla mücadelesini gösterir. İstanbul Antlaşması, bin beş yüz otuz üç, Avusturya Arşidükü'nün Osmanlı sadrazamına denk sayılması, Avrupa üzerinde kazanılan siyasi üstünlüğün en önemli kanıtıdır. Fransa Kapitülasyonları, bin beş yüz otuz beş kapitülasyonlar, Avusturya'ya karşı bir denge unsuru oluşturma ve Akdeniz ticaretini canlandırma stratejisiydi. Preveze Deniz Savaşı, bin beş yüz otuz sekiz, Barbaros Hayreddin Paşa'nın bu zaferi, Akdeniz'in kesin olarak Türk Gölü haline gelmesini sağladı. Hint Deniz Seferleri, Portekiz'in tehdidine karşı baharat yolunu koruma amacıyla yapıldı. Ancak yetersiz denizci tecrübesi ve donanma yapısı nedeniyle başarısız oldu. Amasya Antlaşması, bin beş yüz elli beş, İran, Safeviler ile imzalanan ilk resmi antlaşmadır. Bu, Doğu'da uzun süreli sınır sorunlarının başladığını gösterir. Zigetvar Kuşatması, bin beş yüz altmış altı, Kanuni'nin bu son seferi sırasında vefat etmesi, padişahların yaşı ve seferlerin zorluğunu gözler önüne serer. Muhibbi, Kanuni'nin edebi yönünü gösteren mahlasıdır. Cezayir ve Trablusgarp, Kuzey Afrika'daki bu fetihler, Osmanlı'nın Akdeniz'deki hakimiyetini daha da güçlendirdi. İkinci. Selim ve üçüncü. Murat, Sokullu'nun gücü ve duraklama kapısı padişah sefer geleneği bitişi. İkinci. Selim ile birlikte, padişahların ordunun başında sefere çıkma zorunluluğu kalktı. Bu, ordunun komutasının sadrazamlara geçtiğini gösterir. Sokullu Mehmet Paşa, Kanuni dahil üç padişaha hizmet eden bu dahi sadrazam, yükseliş döneminin son büyük mimarıdır. Kıbrıs'ın fethi, bin beş yüz yetmiş bir, Venedik'in ticaretini bitirmek ve stratejik konumu nedeniyle Kıbrıs alındı. İnebahtı Deniz Savaşı, bin beş yüz yetmiş bir, Haçlılar karşısında Osmanlı donanması ilk kez yakıldı. Bu, deniz gücündeki zayıflamanın ilk önemli işaretidir. Donanmanın yenilenmesi, Sokullu'nun çabalarıyla donanma kısa sürede yeniden inşa edildi, bu da devlet mekanizmasının hala güçlü olduğunu gösterir. Tunus'un fethi, bin beş yüz yetmiş dört, İnebahtı'dan sonra yapılan bu fetih, Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetinin yeniden kurulduğunu kanıtladı.
Don Volga Projesi, Rusya'nın güneye inmesini engellemek ve Orta Asya Türkleri ile ticaret bağını kurmak için düşünülen stratejik bir kanaldır. Süveyş Kanal Projesi, coğrafi keşiflerin etkisini kırmak ve Hint deniz yolunu tekrar canlandırmak amacıyla tasarlanmıştır. Ferhat Paşa Antlaşması, bin beş yüz doksan, İran'dan alınan topraklarla Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlarına ulaştı. üçüncü. Murat Dönemi. Sokullu'nun ölümü, bin beş yüz yetmiş dokuz, suikast sonucu ölümü, genellikle yükselme devrinin kesin bitişi ve duraklama döneminin fiili başlangıcı kabul edilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.